Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz güllaç nasıl yapılır? Çok farklı bir teknikle hazırladım. Gördüğünüz gibi su şişesiyle hazırlıyorum. 2 su bardağı oda ısısında suyumu kabıma alıyorum ve 6 yemek kaşığı tepeleme nişasta kullandım. Mısır nişastası veya buğday nişastası fark etmiyor. 2 yemek kaşığı da un kullanacağız. Ve karışımımızı bir tel çırpıcıyla iyice çırpmamız gerekiyor. Herhangi bir topaklama kalmasın. İster kepçeyle dökün, isterseniz de benim gibi su şişesiyle hazırlayabilirsiniz. Bir tane normal su şişemin kapağını bir iğne yardımıyla delikler açtım ve kapağını kapatıyorum. Tavamızı kullanmadan önce iyice ısıtmamız gerekiyor ve yapışmaz tava kullanın lütfen. 2 tava kullanıyoruz. Bir tanesinde bu şekilde yufkamızı yaptıktan sonra kenarlardan havaya doğru kalkacaktır. Oradan alıp diğer tavada iyice kurutuyoruz. Bu şekilde bütün yapraklarımı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Hem de çok ekonomik oluyor. Dışarıdan almanıza gerek yok. Gülaç yaprağınızı kendiniz yapabilirsiniz. Gülaç yaprağın kuruması yeterli. Kesinlikle kızartmıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi kısık ateşte diğer tavamda da çeviriyorum. Ve renginin kızarmasına gerek yok. Hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Ve bir tane sofra bezinin üzerinde tekrar kurumaya bırakıyorum. Bütün videolarımda olduğu gibi sizlere küçük bir hatırlatma. İlk defa beni bu videoda izliyorsanız lütfen kanalıma tamamen ücretsiz abone olup ve bildirimleri zili de açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Bu arada ben yapraklarımı tamamladım ve hepsini sofra bezinin üzerine alıp iyice kuruttum. Tencereme 4 su bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1 paket şekerli vanilya ekleyip iyice karıştırıyorum. Sütümüzü ocağa alıp ısıtıyoruz. Yoğurt mayalar gibi elinizin dayanabileceği ısıda sadece ısıtıyoruz, kaynatmıyoruz. Ve kare küçük borcamıma bir kepçe sütümden alıp ve yapraklarımı bu şekilde kırarak süte batırıp düzeltiyorum. Bu şekilde kırmamın sebebi köşelerin boş kalmaması. Her tarafı eşit bir şekilde düzeltiyorum yarısını ve 100 gram cevizimi ben robota geçirdim. Cevizi de araya serpiyorum. İster ceviz isterseniz de fındıklı fıstıklı hazırlayabilirsiniz.
Kalan diğer yaprakları da aynı şekilde süte batırıp düzeltiyorum ve kalan sütü üzerine ekliyorum. 20 dakika kadar buzdolabında dinlendirdim ve gördüğünüz gibi sütünü iyice çekti. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben cevizle süsledim. Siz isterseniz mevsim meyveleriyle de yapabilirsiniz. Hem çok ekonomik hem de çok güzel oldu. Dışarıdan artık gülaç yaprağı almanıza son diyorum. Dilimliyorum ve sizler için kıvamına bakıyorum. Muhteşem oldu. Hele Ramazan ayların vazgeçilmezi güllaç tarifi mutlaka deneyin diyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.